Merhabalar, bu bir teşekkür videosudur. Öncelikle sizlere destekleriniz için minnettar olduğumu söylemek istiyorum. Hala çeşitli insanlara mailler ve mesajlar göndererek sesimi duyurmaya çalışıyorum. Sizden tek isteğim videolarımı özellikle Twitter'da paylaşmanız. Ya da bu tarz olaylarda konuşabilecek yayıncılar biliyorsanız bağış yoluyla olayı anlatabilirsiniz. Bu da yayılmasında bir etken olur. Şu anlık başka bir şey istemiyorum. Zaten olayların Twitter'da yayılması gayet çabuk gerçekleşiyor ve resmi makamlara ulaşma olasılığı da artıyor. Bu süreçte bir sürü çocuk takipçim oldu. İnanın destekleriniz çok tatlı ve değerli. Fakat kulağınıza küpe olması gereken birkaç şey söylemek istiyorum bir ablanız olarak. Öncelikle sizin her düşüncenize katılmak zorunda değilim. Aynı şekilde siz de benim her düşünceme katılmak zorunda değilsiniz. Bu birincisi. İkincisi ise büyük kitle gerçekten büyük sorumluluk getiriyor. Bu yüzden üslubuma ve resmiyetime ayrı bir özen göstermeye başladım son bir hafta içerisinde. Beni bilen bilir, ben bayağı küfürbaz ve uç düşüncelere sahip bir insanım. Ama bir ablanız olarak davranışlarıma çeki düzen verme kararı aldım. Ben de sizin kadarken ünlü olmak isterdim ama şöhret sanıldığı kadar güzel bir şey değilmiş. En ufak bir hatanız kariyerinizi silebiliyor. Demek istediklerim bu kadar sanırım. <laughs> Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.